Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Bitcoin'in olası düşüş ve yükseliş senaryolarına bakacağız. Biliyorsunuz ki yakın vadede güzel bir yükseliş yakaladık. Bu yükseliş kalıcı mı? Yukarı yönlü hareketler devam edecek mi? Veya düşersek nereye kadar düşebiliriz? İnsanlar nereden Bitcoin almak istiyorlar? Nereden dönebiliriz? Bunlarla ilgili düşüncelerimi bu videoda belirteceğim. Sizin de merak ettiğiniz konular varsa bu videonun içinde eğer bir soruya cevap bulamadıysanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni videoda bunları da cevaplamak isterim. Herkesin meraklarını gidermek amacım. Ve tabii ki merak ettiğiniz bir altcoin varsa bunu da yazabilirsiniz. Telegram grubunda altcoin analizlerine başladık. Bu videonun altına gelen altcoin analizlerini de Telegram grubunda yayınlayacağım. Anlık iletişim için hem Twitter'dan hem de Telegram'dan takip edebilirsiniz. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Umarım ki faydalı bir video olur diyerek hemen analizimize geçelim. Bitcoin'de şu anda güncel fiyatımız 31.300 seviyelerinde ve geçtiğimiz günlerde 29.400 seviyelerinde bir düşüş görmüştük. Bununla beraber yükseliş herkes bekledi. 3 Haziran tarihlerinde herkes dönüyoruz moduna girdi aslında. Ama burada tekrardan bir red yiyerek 29.500 seviyesine tekrardan bir retest gördük. Ve burada bir süre yatay kaldık arkadaşlar. 29.500 bizim için gayet iyi bir destek olduğunu gösterdi. Ve geçtiğimiz günlük kapanışla beraber de 30.000 seviyesinden 31.300 seviyesine kadar hızlı bir mum attık. Açıkçası şu anda önemli olan konu burası. Aslında bu videoyu çekmemdeki en önemli konu buranın direnç olduğunu ve bu direncin tekrardan çalışıp 29.500'e bir retest daha görebileceğimizi söylemek. Yani burada dikkat edilmesi gereken konumdayız. Burada kesinlikle kendimizi FOMO'lamayıp birazcık sakin beklememiz gerekiyor. Bizim gerçekten döndük diyebilmemiz için 32.200 seviyesi olan şu bölgenin aşılması gerekiyor arkadaşlar. Özellikle günlük kapanış bize güzel bir teyit verecektir. 32.200 seviyeleri ne zaman aşılırsa ve üstü günlük kapanış gelirse o zaman yükseliş trendine girdik diyebiliriz. Gördüğünüz gibi bu bölgeler hiç aşılamayan, öncelerinde de çok fazla kez red gördüğümüz seviyeler. Yani bu yüzden ben burayı beklemeyi daha doğru buluyorum. Burada hatta shortlar daha ağır basacaktır ve short işlemlerle beraber de eğer patlatma operasyonu yapılmazsa 30.500 seviyesine kadar bir düşüş görebileceğimize inanıyorum. Burada çünkü arada bir destek noktamız söz konusu. Onu da hatta şöyle çizelim. Bakın bu bölgelerden gelen bir destek bölgemiz var. 30.625 seviyesi hatta burası. 30.500 bandı diyebiliriz buna da. Bu şekilde bir pozisyon söz konusu. Tabii ki bunları biz kısa vade için konuşuyoruz. Uzun vadelerde yorum yapmak için günlük grafiğe geçmemiz gerekiyor bence. Günlük grafiğimizde net bir şekilde destek bölgemiz 28.650 seviyesi. Gördüğünüz gibi altına herhangi bir kapanış yok ve burada destek olarak karşımıza çıkıyor. Direnç bölgemiz ise zaten işaretlediğimiz bölge olan 31.200 seviyesi diyebiliriz. Çünkü burada 3 teyit hatta 4 teyitli bir direnç noktamız söz konusu ve bunun aşılmasıyla beraber de çok rahat şekilde yukarı çıkabileceğimiz bölgeler var. Çünkü buraları biz çok rahat bir şekilde indik ve rahat bir şekilde çıkacağımızı düşünüyorum. Bu bölgelerde hacimli bir pozisyon yok. O yüzden rahat bir şekilde burada yükselişi göreceğimize inanıyorum. Herkes bu dirençlerin kırılımıyla beraber pozisyonlara girecektir. Ama bizim için önemli olan konu 37.500 seviyesi. Zaten hacimlerimize de baktığımızda en yüksek hacimin olduğu bölge 37.500'den başlayıp 40.000'e kadar devam eden hacimli bölge. Bu bölgeleri aşmamız tabii ki zor olacak. Ama bu bölgeler aşıldığında çok net bir şekilde yukarı yönlü ATH'ler deneyebileceğimiz noktalara geleceğiz. Aslında bizim için net bir şekilde yükseliş pozisyonu 32.500'den başlayıp 37.500'ün kırılıp yukarı yönlü artık ATH seviyelerini konuşmamız olacak. Bu bizim için iyi senaryo. Tabii ki kötü senaryoları da konuşmamız gerekiyor. İyi senaryo olarak konuşacağımız bölge şu anda 32.200'ün aşılması, daha sonrasında 37.500'ü artık test etmemiz. Bu bölgelerde tabii ki takılacağız. Aşağı yönlü düşüşler gelecek. Daha alt bölgelerde destekler yaratacağız. O zaman onlar konuşulacak ama şu anda benim gördüğüm iyi senaryo bu şekilde. 32.500'den sonra hacimli bölgemiz kalmıyor. Daha sert bir şekilde yukarı yönlü çıkacağımıza inanıyorum. Benim pozisyonum bu şekilde olacak arkadaşlar. Tabii ki daha düşüş görür müyüz? Düşüş olursa nereye kadar düşebiliriz? Bunları da merak eden çok büyük bir kitle var. Elinde nakit tutanlar ve almak isteyenler tabii ki bu piyasada her zaman var. O yüzden ben düşüş senaryolarına da bakmak istiyorum. Şu anda herkesin beklediği konu ilk önce 28.600 dediğimiz bölgenin düşüşü, daha sonrasında buranın kırılımıyla beraber 20.000'e kadar bir düşüş bekliyor. Düşüş bekleyen kitle. Ben açıkçası bunun olması için büyük bir olayın daha yaşanması gerektiğini düşünüyorum. Biz Luna olayıyla beraber 26.000 seviyelerine kadar düştük. Hatta tam olarak 26 da diyemeyiz. 26.600'e kadar düşmüşüz yine konumu olarak. Bu bölgede tekrardan Luna gibi veya farklı bir stabil coin olabilir, farklı bir borsa olabilir. Bunlarla ilgili kötü haberler görürsek, hacklenmeler görürsek o zaman olabileceğine inanıyorum. Ben kendi başına tutup da hiçbir şey yokken ortada 28.600'e düşüp oradan orayı kırıp 20.000'e düşeceğini falan düşünmüyorum açıkçası. Ama düşerse pozisyonum kesinlikle olacaktır. 20.000 gerçekten Bitcoin için çok önemli bir konu. 20.000'in altı çok fazla konuşulacak bölgeler değil. Gerçekten o bölgelere düşmesi piyasayı aşırı derecede rahatsız edecektir ve insanlar da ister istemez böyle düşürmek istemeyeceklerdir. O yüzden çok olası görmüyorum 20.000 altını. 20.000 de bana şu anda çok uçuk geliyor. Çünkü daha öncelerinde de düşüşlerde yaşadığım için herkes 30.000 seviyesindeyken Bitcoin 20.000 seviyesini bekliyordu ama kesinlikle bir düşüş olmadı ve yeni ATH yaptık. Ben yine böyle bir senaryo yaşayacağımızı düşünüyorum. 20.000 seviyesi gelirse tabii ki işleme gireceğim ama bu bölgede çok fazla buna olasılık vermiyorum. Daha böyle 26 binler konuşulsa, 24 binler konuşulsa belki o bölgeler tamam eyvallah denilebilir. Hatta şurada 24 binde bir desteğimiz söz konusu. Bu bölgelere düşüşlerde de değerlendirmeler yapılabilir ama buralarda da kesinlikle düşüşler iğne olarak kalacaktır. O bölgelerde çok fazla yataylık olmayacağına inanıyorum açıkçası. Kendi görüşüm bu şekilde. Yani ben iyi senaryoya birazcık daha olumlu bakıyorum. Umarım ki iyi senaryolar gerçekleşir ve yukarı yönlü hareketler görürüz. Ve tabii ki iyi senaryo yaşanmadan önce düşüşler görebiliriz. Yani bunlara kesinlikle açığım, o bölgelerde de alım yapmaya devam edeceğim. Biliyorsunuz ki AVAX'ta alımlarım vardı. Üçüncü alımımı kesinlikle daha yapmadım. Daha düşük seviyelerde AVAX gördükçe onun da üçüncü alımını yapacağım. Zaten bu alımları yaptıkça da Twitter'da dile getiriyorum biliyorsunuz ki. Bu şekilde konuşabiliriz. Hem iyi senaryoyu hem de kötü senaryoyu konuştuk. Bu arada 20.000 seviyesi neden konuşuyoruz? Çünkü daha öncelerinde çok güzel direnç olarak çalışan bölgeydi ve önceki ATH seviyemizde de yani 2018'de 2017'nin sonunda yaşanan ATH'da da biz bu bölgeyi görmüştük. O yüzden hani bu bölgeyi test edeceğini düşünen çok büyük bir kitle var. Ama tekrardan hatırlatmak gerekirse önceki boğa yaşadığımız pozisyonda da herkes 20.000'i bekliyordu. Bunu ben kendim yaşadım. O yüzden yine aynısı olabileceğini düşünüyorum. Herkes 20.000 beklerken bir anda ATH'ı görebiliriz. Buna da hazırlıklı olmak gerekiyor. Yani benim için burada kısa ve öz olarak şunu söyleyebilirim. Düşerken almayı, yükselirken de çok fazla FOMOlanmayıp satış işlemlerimi yapmayı düşünüyorum. Zaten elimde olduğundan fazla coin tutuyorum. Bunların satışlarını yukarı yönlü yapacağım. Düştükçe de eklemeler yapmayı düşünüyorum. Üçüncü kademem kaldı. Üçüncü kadememe girdikten sonra farklı bir işlem yapmayacağım. Zaten bunları da Twitter'da dile getiririm arkadaşlar. Bu şekilde bakabiliriz olaya. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Dediğim gibi sizin merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Benimle daha anlık iletişime geçmek için Twitter'dan ve Telegram'dan takip edebilirsiniz. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım ki bol kazançlar elde ederiz hep beraber. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar. Bay bay.